Düşünceyi geliştirme yolları nedir? Arkadaşlar, düşünceyi geliştirme yolları daha önceki short videosunda bahsettiğim anlatım biçimlerine ek olarak anlatım biçimleriyle beraber kullanılan ve ana fikri, ana düşünceyi destekleyen diğer yan unsurlardır. Bunlardan biri tanımlamadır. Nedir, kimdir sorusuna cevap veriyorsa bir metin, orada tanımlama vardır diyebiliriz. Veya mesela misal, örneğin gibi anlama çıkacak cümlelere yer verildiyse örneklendirme vardır diyebiliriz. Bir kişinin alıntı sözüne yer verildiyse tanık gösterme vardır diyebiliriz. Aynı zamanda şunu da söyleyelim, atasözleri tanık gösterme olmaz. Çünkü atasözlerinin söyleyeni belli değildir. Atasözleri anonimdir. Bu yüzden atasözleri örneklendirmeye girer. Eğer yüzdelikler varsa, bin, milyon gibi sayılar varsa, saat ve tarih dışındaki sayılardan bahsediyoruz tabii ki. Sayısal verilerden faydalanma da vardır diyebiliriz. En çok göre daha gibi unsurlar varsa karşılaştırma vardır diyebiliriz.